Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün basit bir şekilde nasıl bir make-up yapacağımızı göstereceğim. Çok böyle kapsamlı bir make-up olmayacak arkadaşlar. Hani kendi çalışmanızı bitirdiğinizde bile çalışma alanınızın hemen yan tarafını, alanın dışına yaparak görebileceğiniz bir make-up olacak. Yaptığınız şeyi görebileceğiniz bir make-up olacak arkadaşlar. Evet, yeni bir çalışma alanı oluşturarak başlayalım. Arkadaşlar make-up'ları genelde büyük boyutlarda oluşturuyoruz ki çözünürlükleri güzel olsun. Ben 4K boyutlarında oluşturacağım. Fakat 6K ya da 8K boyutlarında da oluşturanlar var. Genelde ücretli satın aldığınız make-up'lar 8K boyutlarında oluyor arkadaşlar. <clears throat> Çözünürlükleri daha iyi olsun diye 8K boyutlarında da make-up'lar oluyor diyelim. Ben şimdi bu çalışmayı da şöyle bordo renk yapmak istiyorum. Şuradan da şu bordo renklerimi aldım. Evet, öncelikli olarak bütün çalışma alanımı kaplayacak şekilde şöyle bir dikdörtgen çizdim. Bunun rengini şöyle duvarımı oluşturacağı için açık renk verdim arkadaşlar ve bunu Ctrl 2 ile kilitledim. Daha sonra tekrardan Rectangle aracımı aldım. Şöyle çalışmamın genelde 3'te 1'ini ya da 3'te 1'ine yakın bir şeyini kaplayacak şekilde zemin rengine veriyoruz arkadaşlar. Çünkü zemin o kadar çok fazla gözükmez genelde make-up'larda ve buna da şöyle biraz daha koyu bir renk verdim. Hatta bunu şöyle çok az daha aşağıya alabilirim arkadaşlar. Bunu da Ctrl 2 ile kilitledim. Bunun üzerinde de yanlışlıkla oynamayalım diye. Şimdi arkadaşlar bunu iki hamlede zemin ve duvar olarak algılanmasını sağlayacağız. Öncelikli olarak line aracımı seçtim arkadaşlar. Şöyle çalışmamın tam böyle ikisinin birleştiği yerden bir tane çizgi çizdim. Buna siyah rengimi verdim. Şöyle görünürlüğünde 5 yaptım arkadaşlar ve herhangi bir yere tıkladığımda gördüğünüz gibi bu çizgi bile arkadaşlar bunların iki farklı zemin olduğunu algılatmaya biraz biraz başlamış oldu. Şimdi çizgimi de Ctrl 2 ile kilitledim arkadaşlar. Şimdi üzerine posterimizi yapacağız. Yani temsili bir posterimizi yapacağız daha doğrusu. Rectangle aracımı aldım. Çalışma alanında herhangi bir yere tıkladım. Şimdi bizim çalışmamız 3840'a Şurayı kapatalım. 2160 boyutlarında oluyor arkadaşlar. Genelde daha sonra bu ikisinin birbirini orantılamasını burada sabitlemek için şuraya arkadaşlar aktif hale getirdim. Şimdi buraya orantılı bir şekilde biz dikdörtgen koyarsak çalışmalarımızı buraya tam ve düzgün bir şekilde oturtabiliriz arkadaşlar. O yüzden ben bunun mesela bölü 3'ü kadar bir tane dikdörtgen koyarsam ve buna şimdi şöyle beyaz rengini vereyim. Stroke rengini de kapatayım arkadaşlar. Daha sonra başka bir çalışmayı, yani 4K boyutlarında başka bir çalışmayı buraya küçültüp koyduğumda birebir aynısını yapabiliriz. Yani direkt üzerine oturtabiliriz arkadaşlar. Mockup'ımızın bunu şöyle çalışma alanımıza ortalayalım. Şöyle biraz daha aşağıya alabiliriz belki. Evet, şimdi buna arkasına gölgelendirme vererek tam zeminle duvarı tamamen şimdi belli edeceğiz arkadaşlar. Bunun için pen tool aracımı seçtim. Şu en üstten şöyle çapraz aşağıya doğru gölgenin vuracağı yere doğru arkadaşlar. Şöyle çok arkaya gelmesin. Işığımız sanki sağ taraftan vuruyormuş da gölgemiz sol taraftan gözüküyormuş gibi bir şöyle burası altta kalacağı için çok fazla önemli değil. Şöyle bir şekil çizdim arkadaşlar. Buna şöyle bordo renk verdim. Daha sonra renklerden bunu şöyle siyaha doğru bayağı bir yaklaştırdım arkadaşlar. Şimdi siyah ok aracımı alayım. Evet. Şimdi gölgeyi seçiyorum. Effect, Blur, Gaussian Blur verdim arkadaşlar buna. Evet. Şöyle biraz fazla Gaussian Blur verebiliriz. Çünkü gölgeler kesin hatlara sahip olmaz arkadaşlar. Ve buna da okey dedim. Daha sonra şu posterimi seçtim. Sağ tıkladım. Ve bunu yukarıya getir dediğimde gördüğünüz gibi gölgem buraya oturmuş oldu. Renklerimiz biraz, biraz koyu olduğu için arkadaşlar çok iyi durmadı. Böyle CTRL Alt 2 tuşlarına bastım. Bütün kilitlerimi açtım. Şöyle renk tonlarımı biraz açabilirim bence. Şu zemini de bence biraz açalım. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi o gölge daha iyi oldu. Gölgenin de opaklığını bence biraz düşürerek, evet, şöyle daha gördüğünüz gibi daha tatlı bir gölge elde etmiş olduk. Bunları tekrardan hepsini seçtim. Duvar ve zemini. Böyle CTRL ile kapattım. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir gölge buraya da elde etmiş olduk. Bunu dik çevirmek istiyorsanız arkadaşlar beyaz postere, yani daha doğrusu poster sim, şu an posteri simgeliyor bu. Sağ tıklayıp Transform Rotate aracıyla bunu 90 derece çevirdiğinizde şuna bir kopyasını oluşturayım. Hatta onu da şuraya yapalım. Ve Pen tool alıp tekrardan şu şekil bir gölge verdiğimde arkadaşlar rengini buradan vereyim ve bu seçiliyken Effect, Blur, Gaussian Blur dedim ve OK dedim arkadaşlar. Sağ tıkladım, bunu da şöyle beyaz yere de en üstte aldığımda gördüğünüz gibi dikine bir şekilde de oluşturmuş olduk. Şimdi bu yatayı kullanalım. Bunu şöyle çalışma alanımı hemen dışına aldım. Pardon, alt tuşuna basmışım <laughs> yanlışlıkla dışarı alırken. Evet, şöyle az daha dışarıya doğru aldım. Evet, şimdi mesela bunun üzerine ben daha eski çalışmalar. Mesela dikine olsaydı bunu koyacaktım arkadaşlar. Enine yaptığımız için bu eski çalışmalarımdan bunu koyacağım. Bunu hemen bir maskeleme yapacağım. Üzerine şöyle bir dikdörtgen çizdim arkadaşlar. Daha sonra bütün hepsini seçtim. Sağ tıkladım ve buna maske yap dedim. Olmadı. Şöyle CTRL Z ile geri alayım. Olmadı. Neden olmadı? Sileyim bunu. Çünkü bunlar arkadaşlar kilitli. CTRL alt 2 tuşlarına bastım. Kilidi kaldırdım. Bir de burada dikkat etmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. Ben bunları şey bırakmışım. Line, yani çizgi özelliği aktif bırakmışım ve büyütüp küçülttüğümde sorun çıkartabilir bunlar bana. Mesela eski bir çalışmamı açtım. Mesela bunu fark etmeseydim ve şöyle büyüt küçültmeye çalışayım mesela ben bunu. Hepsini seçtim. Buradan küçültmeye çalışayım. Evet, gördüğünüz gibi tamamen bozuldu. Bunun sebebi de o line'ın aktif olması. Hepsini seçtim arkadaşlar. Object, Expand dedim. Ve gördüğünüz gibi line özelliğinden çıktı. Şimdi hepsinin üzerine bir tane dikdörtgen çizdim gene. Şu an görmediniz. Rengi gitmiş. Evet, beyaz bir şekilde. Siyah ok aracımı aldım. Hepsini seçtim. Şimdi maskeleme yapmamın sebebi de arkadaşlar. Evet, şu an hepsini seçmeye takıldı. Şu dışlarının burada kalıyor olması. Şimdi bunları tek tek seçip silmekle ya da bunları uğraşmayayım diye sağ tıkladım. Maske yaptığımda gördüğünüz gibi maskenin dışında kalan yerlerin hepsi arkadaşlar silinmiş oldu. Şimdi bunu sürükledim. Daha önce oluşturduğum mockup'ın üzerine şöyle getirdim. Bıraktım. Şöyle uzaklaştım arkadaşlar. Shift alt tuşuna basarak küçülttüm. Şöyle biraz orantıladım. Şöyle biraz daha küçülttüm. Yaklaşalım. Evet. Şimdi bunu Gördüğünüz gibi tam üzerine oturtabiliyorum arkadaşlar. Ama tabi zeminle bunu aynı renk yaptığımız için şu an kendini çok belli etmedi. Hatta şunu şöyle yapalım. Biraz daha küçültelim de bu çerçeve gibi dursun. Zaten ilerleyenlerde çerçevelerini yapacağız. Duvara biraz daha desen vereceğiz. Zemine de biraz daha desen vereceğiz. Ama burada hemen basit bir şekilde nasıl yapıldığını göstermek istedim. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Gülümsemeyi unutmayın.